Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> öksürüyoruz her neyse. Şuraya bir şey yapacağız. Hani nasıl anlatayım? Bir fırın sistemi değil de fırın ocak. Yok, fırın ocağı <laughs> nasıl bir şey. İşte buraya itemlarımı pişirebileceğim. Şöyle güzel bir yer yapacağım. Manuel elle. Şimdi şunu bir kıralım biz. Şunu iki üç desek. Şurada bir sandıklar falan atacağız. Güzel bir şey çıkacak ortaya. Bakın izleyin görün. Öksürüğüm de var şu an biraz. Tüm videolarda buzlu su içiyorum. Son bir haftadır yüklediğim videolarda ondan kaynaklı galiba. Hatta gene içeyim. Her videoda içiyoruz bu hafta çektiğimiz. İki dakikayı ben buzlu su içiyorum geliyorum. Ya da yanımda zaten. Tamam, hasta oluruz galiba bu gidişle. Hasta olursak okula gitmeyiz. Okula gitmezsek evde Minecraft oynayabiliriz. Benim düşüncem bu. Arkadaşlar bu arada şu an Discord'dan S C V C P ile konuşuyorum işte. Ondan <laughs> dolayı size gelmiyor sesi de. Gene gelmez ki, kulaklık sızdırmaz. Bize kaç maden fırını geçti? üç tane mi? Tam üç tane, tamam. Böylece seviye istiyorsan e, hiçbir şey yapmayabilirsin. Bir şey diyecektim de gerek yok. Kim geldi? Arkadaşlar bizim base'de birisi var. Bizim base'imizi kuşatıyorlar. Bana ne kuşatıyorlar? Arkadaşlar kuşatıyorlar. Base'imizi kuşatıyorlar. Base'imiz kuşatma altında şu an. Büyü basmaya geldim. Hadi tamam, hadi sağlık. Seviyesi yetmiyormuş büyü basmaya. Her neyse arkadaşlar. Burada ne kadar inek. He, ben en son inekleri kesmiştim, şey yapmıştım. Her neyse biz oraya şunları bir tamamen alalım. Alamıyoruz. Neden alamıyoruz? Çok fazla envanter gereksiz. Tamam. Odun kömürü yakıyoruz bu arkadaşlar. Normal kömür kazmıyorum yani artık. Çok az. Bunlar her birine yirmişer tane mi atsam, ne yapsam bilmiyorum. Dur. Envanter lazım bize. Envanter var ya şu an öyle bir çok ki. Tam şu blok, şu blok envanter atalım. Arkadaşlar şu aşağı bakmayalım. Orası bizim gizli bölmemiz. Gizli bölme dediğim orası boş işte, dümdüz bir boşluk. Surları yaparken küçük bir sıkıntı çıktı da. Onlardan da üç tane yap, tamam. Arkadaşlar arıyor bu. Kusura bakmayın, Adem dediğim kardeşim. Ya videodayım. Bir de o dayım.
Allah <laughs> kurtarsın artık ya. Videoda bile arıyor. Arkadaşlar şu an bize ne lazım? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Değil mi? altı tane lazım. Tamam. altı tane sandık lazım bize. üç tane mi? Ekonomi gerçekten bu kadar mı kötü? üç sandık mı geliyor? Tamam. Fazla da almak istemiyorum pek fazla. Sandık neredesin? bir, iki, üç. Tamam. Şu kısımları da bir... De şu an bu envanter buraya kötü durdu ya. Kıralım mı şunu? Kırsak ne yapacağız bu envanteri? Bir saniye şöyle bir şey yapabiliyoruz mu? Yok ya da hiç buraya envanter olmasın. Ben iki dakika bir taş tuğla alıyorum. Bir de envanter zaten yeterince dolu, bir de taş tuğla alırsak envanter yeter ya. Şu envanteri ben bir tane boş bir sandık koyayım. Her şey çöp. Arkadaşlar bu arada kale yapacağız. Hemen şu kalenin de bir durumunu gösteririm hemen sizlere. Kale dediğim daha zeminini ayarlamakla uğraşıyoruz. Buradan taş kasıyoruz. Alıyoruz taş çuğlaya çeviriyoruz. Surların yapımında falan kullanıyoruz. Buraya bayağı bir düzelttik. Buralar full daha öyle. Şu kısımları erittik zaten. Gelmiyor. Bana vurma. Şu creeper'ı bir sinirimi bozdu benim. Neyse hadi kalsın, bağışlandı. Şu kısmı da eriteceğim. Ee, bir sonraki videoya yetişmez de. Birkaç video sonra işte buraya bir kale yapımına belki başlarız. Belli olmaz. Bu arada şu an CraftRise'dan daha çok daha fazla izleniyormuş bu Minecraft videoları. Ben de ona göre daha fazla çekeriz artık. Daha fazla Minecraft ağırlıklı yapacağım. Ama ne yapabilirim? Öyle izleyici öyle diyor. Hepsi boş değil mi bunların? Boş. Şimdi hiç. Bunların her birine biz otuz iki tane atsak. Hep her birine otuz iki tane atacağım. Buna otuz iki tane. Buna otuz iki tane. Buna otuz altı tane olmaz. Senin bir tane kazman var ya fazla. Ee, evet biliyorum.
Arkadaşlar şunları da atamayacak biz. Sorgulama. Odun kömürü böyle üreteceğiz işte. Taktik bu. Kömür kazmakla hiç uğraşmıyorum. Direkt odun kömürü. Ne yazıyor? Benim mi? Onu satın almaya çalışıyorum. Yok. Söyle direkt şeyden, Discord'dan söyleyebilirsin. Ee, kendi kendime konuşuyor gibi oluyorum. Farkındayım şu an. Kendi videomu izledim bir kere. Bir hafta önce falan. Discord'da sen varsın ama kendi kendime konuşuyor gibi görüyor şu an herkes beni. Evet. Öyle düşün. Arkadaşlar bu arada bu çok berbat durmadı mı sizce de? Yok, şu an benim daha önemli bir işim var. Buraya sandık ayarlamakla uğraşıyorum ya. Evet. Evet. Arkadaşlar bu arada şu surları biraz büyüteceğim. Çünkü buraya biraz taşıracağım ben bu şeyi. Çok da bozmak istemiyorum. Ha şöyle biraz. Ya hayır, ben o fazla kazmamı sana vermem. Ya Allah bilir sandığın içinden ne çıkacak. Aga ben yemeği sana ben satıyorum zaten. Arkadaşlar bu arada şurayı şöyle bir şey yapacağım ben. Şöyle bir kapatacağım. Sanki böyle bir tık daha güzel durdu gibi. Gelmeyeceğim bir daha oyuna. Efendim? Hı, tamam. Zaten ben de biraz oynayacağım. Her neyse arkadaşlar, tabii ki de videomuz buraya kadar değil. Hemen bir iki detay daha yapıyoruz. Nasıl durdu sizce? Hemen şöyle kapak fotoğrafımızı alalım da şimdi daha değil. Ben bunları video dışı atarım bir şeyler. Atarım şeyler dedim, kömür kazarım. Şurada ladin fidanlarımız var. Dediğim ağaçları var. Onlardan kasıyoruz. Her neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Da hayır, bu kadar değildi. Ya da evet, bu kadardı. Bu kadar mıydı? Aklıma tam videoyu kapayacağım, aklıma bir şey geliyor. Şöyle bir şey mi yapsam?
Bunları neden tekrar kazıyorsun diyeceksiniz. Çünkü biraz değiştireceğim o kısmı da neden bunlar benim envantere gelmedi? Ha, tamam, üç tanesi geldi. Ne oluyor? Lag'ı görüyorsunuz mu şuralarda? Tamam, dokuz tane oldu. Şunları şöyle de atıyorum. Hayır, hayır, ben böyle istemiyorum. Yok, şöyle mi yapacağız? Sandık koymaya beceremiyoruz ya. Tamam. Şimdi oradaki sandıklar açılmayacaktır. Ondan dolayı şunlara atacağız bu tepelere. Nasıl duruyor sizce? Şunu kıralım bak. Şuradaki bloğu tam şunu kıracağım. Şuraya meşale koysam. Ama dışarıdan kötü duruyor durursan oraya. Hadi şuraya hemen bir dolduralım. Arkadaşlar şuraya ben bir e, direkt şimdi yapalım mı? Hemen yapalım. Neler lazım bize? Deri ve şey lazım. Adını söyleyin işte. Deri ve çubuk. Çubuk var burada. Deri yok. Evet, deriyi de bulduk. Bu kadar yeter mi? Bir, iki. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Tamam, üç tane. Arkadaşlar şu an çok fazla lag var ya. Hem yağmur yağıyor, hem Discord açık, hem arkadan Google açık. Google'dan da YouTube açık. Ondan dolayı ben orada yarım saattir o şeyi almakla uğraşıyorum. Ne derler adına? Eşya çerçevesini almakla uğraşıyorum. Şimdi o eşya çerçevesini ben nereye attım? Envanterde mi? Değil. iki, üç. Ziyan oldu üç tane eşya çerçevesi. De yağmur durdu şu an. Lag da azaldı bayağı be. Yaşam on üç dakikadan beri kendi kendime konuşuyormuşum Discord'da. Sıkıntı yok. Bunları biz şöyle yapalım. Hmm, nasıl yapsak? Bu yakacaklar sandığı şu üç tanesi şu boydan aşağı. Şu kısım işte yakacaklar olsa. Onu nasıl yapacağız ya? Ben şu sandıkları tek yapmak istiyorum. Neden ben bunları tek yapamıyorum? Tek olmuyor bu sandıklar ya. Hah tamam. Shift'e basarak yapmamız gerekiyormuş. Tamam. Aydınlanma geldi de böyle çok daha çirkin duruyor. Her neyse. Hemen biz bunu hazırlayalım.
Ya da direkt boş ver abi. Şunlarla biz neden yarım saattir uğraşıyoruz? Boş ver küçük detayları. Bunlar da işte böyle karışık olsun. Ne olsun mesela? Bak, bak bu olabilir. Biftek olsun bile. Bir de şu ne var burada? Demir külçesi bak. Demir külçesi de olur. Tamam. Her neyse arkadaşlar, çok fazla lag var. Daha fazla videoyu uzatmayalım. Hem sizin de canınızı sıkmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Kanala abone olmayı unutmayın. Hemen şu ortadaki butondan abone olabilirsiniz. Bu kadar basit.